Arkadaşlar, bugün tren yolculuğumuz var.
Çok heyecanlıyım.
Nereye gideceğiz patron?
Tabii ki Ankara'ya.
Bavulları hazırlayın.
Patron burası neresi?
Burası tren istasyonu.
Hadi. Olamaz, valizimi unuttum.
Hemen dönüp alalım hızlı.
Of, valiz olmasaydı geri dönmezdik.
Sadece geri dönüp valizi alacağız.
Tireyi kaçırdık.
Neyse, bir dahaki trene yetişiriz. İşte valiz burada.
Yaşasın.
İstasyona geri dönebiliriz.
O sonunda trendeyiz.
Evet, Ankara'ya gidiyoruz.
İçimden bir ses işlerin iyi gitmeyeceğini söylüyor.
İşte trende bir ekip gördüm kameralarımdan, şimdi sorarım ben onlara.
İşte Ankara'ya geldik.
Buna inanamıyorum. Ankara'dayız. Wow.
Lubuka.
Yardımcılarım, beni iyi dinleyin. Ankara'da bir ekip gördüm, onları yok etmeliyiz.
Tabii ki patron ama nasıl?
Onlara saldırarak tabii ki şaşkın.
Ben hazırım patron.
Yaşasın kötülük.
Hadi o zaman yerlerini tespit ettim, gidiyoruz. İşte oradalar, saldırın.
Tabii.
Ah, hadi.
Düzgün hadi deseniz ya şapşallar, sizinle işim zor.
Tamam patron hadi.
Hadi saldırın.
J kötüler bize saldırıyor, hadi saldıralım.
Saldırın şakbufküt.
Kılıçlar şimdi işiniz bitti.
Hiya!
Sizin işiniz bitti.
Of, sizin yüzünüzden iyilere yenildik.
Patron sen de her şeyi kızıyorsun ya.